Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kemal. Bugün karşınızda birinci Dünya Araba Savaşı dizisinin ikinci bölümüne hoş geldiniz. İlk öncelikle birinci bölümü buldunuz değil mi? Muhteşem. Hadi o zaman başlayalım. Ee, gençler, hatırlıyorsunuz değil mi? Onlar bize ihanet etti. Ee, hatırlıyoruz komutanım. Şimdi onlara ne yapacağız? Ne yapacağız? Yani yapacağımız şey şu. İlk öncelikle onlara öyle bir şey yapacağız ki ne olduğunu şaşıracaklar. Onlar, ben Lotus'um, Lotus. Kimse benimle sataşamaz. Aslında evet efendim. Biz en iyisiyiz. Onlar çöp. Aynen efendim. Aynen öyle. Ve şimdi hazırsak başlayalım mı bu diziye? Evet efendim. Ya Lotus, ne oldu yine? Neden çağırdın beni? Jaguar, seni çağırdım. Çünkü artık savaşacağız. Benim adamlarım seninkinden daha iyi ve daha akıllı. Ve eminim ki sizi yeneceğiz. Lotus, bence kendine o kadar da güvenme. Çünkü benimkiler daha sağlam, daha akıllı ve daha iyi. Ve çünkü seni yeneceğim Lotus. Okey. Savaş başlasın artık. Başlasın. Ama seninle gel. Sen ve ben. Teke tek. Hayır hayır. Adamlarımızla savaşacağız. Ama müttefiklerimiz olacak, tamam mı? Tamam be, tamam. Artık başlayalım ama siperleri kuracağız ilk önce. Evet. Pekala. Şimdi silahlarınızı alın. Memnuniyetle. Düşman cama kalktı, silah başına. Ateş! Siz de ateş edin, ateş! F bir, sen topu ateş edeceksin. F, tabii efendim. İsabet ettireceğim. Eyvah, olamaz. İyi misin? Martin, iyi misin? Lastiğim. Olamaz. Ah çocuğum. Ee, Renault, onu çek. E, e, tamam kumandanım. Ona asla izin vermem dedin.
Ah. Ah. Şu senin silahınızı alayım. Ah, sen merak etme, ben seninle sa ben savaşmaya devam ederim. Sağ ol. Aa, siperlerden birini kırdılar. Aa, yeter. Sizinle uğraş. Aa, ha, ne oldu, isabet ettiremedim mi? O topla bir şey yapamazsın. Ah! Ayvayı yedik. O neydi be? Şaştım kaldım. Jaguar. Artık savaş başladı. Biliyorsun değil mi? Biliyorum Lotus. Yani ama biz kazandık. Ne oldu? Hayır. Siz kazanamadınız. Ah! Onu sakın aklından bile geçirme. Lotus. Göreceksin oğlum Jaguar. Bu burada bitmedi. Anlıyorsun değil mi beni? Seninle yakında görüşeceğiz. Öyle olsun Lotus. Öyle olacak zaten Jaguar. Hadi görüşmek üzere. Ah, gençler gidiyoruz. Hadi gidelim. Kaybettik ya. Aynen. İşte arkadaşlar, bu zafer bizimdir. Evet. McLaren. Evet. Senle. Muhteşem bir kahraman. Evet McLaren. Seninle gurur duyuyoruz. Aynen, onlar ne yapacağını şaşırdı. Sağ olun gençler. Sağ olun. Gençler, bu arada sizlere bir duyurum var. Yani arkadaşlar, artık günde iki video atacağım ve bu birinci videoydu. İkinci video akşam gelecek ve haydi görüşmek üzere. Ve da videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Ve bildirimleri açın ve görüşmek üzere. Ha bir de bazı kişiler kanalımıza abone olmak istemiyor. Ben on- zorlamayacağım yani onları. Olmazsanız olmayın yani. Like atmayın. Yani zorlamayacağım sizin. Yani benim kanalımda her şey zorla değil. Gönülle ve sevgiyle olacaktır. Ve merak ve her gün sizin için kalp atmaya çalışacağım ve hadi görüşürüz. İkinci videoda akşam saati ikinci videoda görüşürüz. Görüşmek üzere ve bay bay.